Selamlar. Uzun süredir soru cevap videosu çekmiyorduk. Bana da aynı sorular böyle tekrar tekrar gelmeye başladığında bu videoyu çekmek gerektiğini artık ben de anlıyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim.
İlk sorularımız şöyle. Dört tane sorumuz var. Dördü de sermaye hakkında. O yüzden birleştirerek soruyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu iş için ne sermaye lazım? Eğitim dahil.
Aslında hiçbir şey bilmemeniz bir problem teşkil etmiyor. Çünkü eğer öğrenmeye okeyseniz bir problem yok demektir. Kimse bu işleri bilerek araştırmaya başlamıyor. Öğreniyorsunuz, duyuyorsunuz, araştırıyorsunuz. Ardından e, bu işleri uygulamaya yavaş yavaş geçiyorsunuz. O yüzden kendinizi iyi bir şekilde eğittiğiniz sürece hiçbir problem yok. Bunu isterseniz kendinizi gerçekten ücretsiz kaynaklarla e, eğiterek yapabilirsiniz. Öğrenip, uygulayıp yavaş yavaş e, araştırarak yapabilirsiniz. Ya da e, güvenilir bir kaynaktan eğitim alabilirsiniz. E, eğitim alırken de dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Tabii onların detayına şimdi girmeme gerek yok. Eğitim kısmını halletmek çok zor bir şey değil. Kendinize eğitmek kısmını e, halletmek çok zor bir şey değil. Onun dışında sermaye konusunda şurada ya da şurada kartta gördüğünüz gibi e, uzunca bir video çektim aslında ne kadar sermayeniz olması gerektiği ile alakalı. Çok kısa bir şekilde özetleyecek olursam, sermayenizin de çok fazla bir önemi yok. Ne kadar sermayeniz olursa o kadar iyi ya da ne kadar az sermayeniz varsa o kadar kötü gibi bir durum aslında çok da söz konusu değil. Bunu uzun uzun anlattığım videoya oradan gidip izleyebilirsiniz. Ama bu işe ben üç yüz dolarla başladım. E, danışmanlık aldıktan sonra bin iki yüz elli dolar gibi sermayesi olan insanlarla da çokça kez başarıya ulaştık. Hatta onlarla alakalı da buradan e, ilgili videolara gidebilirsiniz. Bahsettiğim sermayeye sahip danışanlarımla röportaj yaptık ve başarıya nasıl gittiklerini konuştuk. Başarı dediğimiz şeyin onlar için ne olduğunu ve buna nasıl ulaştığımızı anlattık. Yani dolayısıyla bin iki yüz elli dolardan daha az bir sermayeniz yoksa bu işi başarabildiğimizi çokça kez kanıtladık. Ben bizzat tekrar söylemiş olayım, üç yüz dolarla başladım bu işlere. Çok zor oldu. Asla önermem. Hatta şu anda bana üç yüz dolar verseniz muhtemelen bu kadar başarılı olamayabilirim. Dolayısıyla kısaca bu şekilde cevaplayabiliriz aslında.
Sermaye hakkında bir diğer sorumuz şu. iki bin dolarla gerçekten tamamen fokuslandığımızda bu işten asgari ücret kazanır mıyız?
Ee, şöyle söyleyeyim, hedefiniz kesinlikle asgari ücret olmamalı ama tabii ki step by step ilerleyeceksiniz. Yani ilk başta asgari ücreti hedefleyeceksiniz. Sonra kırk bin lira, elli bin lira, sonra Türk lirasıyla düşünmeyi bırakacaksınız ve dolarla, euroyla, poundla düşünmeye başlayacaksınız. Ben ilk başta çok önceden de anlattığım gibi ilk hayalim, böyle hedefim asgari ücret kazanabilmekti. Bunu çok kısa bir sürede yapabildim aslında. üç yüz dolarla başlayarak kısa bir sürede yapabilmiştim bir senenin içerisinde. iki bin dolarla başladığınız bir dünyada direkt olarak şöyle bir şey de yok bu arada. Şu kadar sermayeyle başlarsan şu kadar ayda şu kadar para kazanabilirsin gibi bir durum asla yok.
Eğer yanlış bir ürün seçersen yüz bin dolarla da girsen yazık olur. Eğer doğru bir ürünü bulursan gerçekten bin dolarla bin beş yüz dolarla bile güzel başarılara imza atabilirsiniz. Bu neye ne kadar yatırım yaptığınızla, paranızı nereye kullandığınızla, paranızın ne kadarını nereye harcadığınızla alakalı. Dolayısıyla net bir cevabı olan bir soru değil ama bir sene içerisinde asgari ücret kazanmak çok da zor bir şey değil. Asgari ücret dediğimiz para zaten beş yüz altı yüz dolar bir para. Yani çok da zor değil aslında.
Bir diğer sorumuz, tecrübelerinize dayanarak ürünler satışa çıktığı andan itibaren kaç ay sonra kârı cebe atmaya başlanır?
Bu da yine kesin cevabı olan bir soru değil aslında. Şöyle, benim mesela Z raporunu uzun uzun anlattığım böyle. Bu arada bunu yapan gerçekten piyasada doğru düzgün kimse yoktur. Özellikle private label konusunda. Bu konuda kendimi takdir ediyorum. E, işe başladığım günden itibaren, yani şirketi kurduğumuz gün direkt her şeyi an be an paylaştım. Ay sonlarında Z raporuyla birlikte bütün süreci şeffaflığıyla anlattım ve başarıya ulaştık. on dört bin dolar gibi bir sermaye ile başladığımız serüvende yaklaşık bir sene sonunda iki yüz altmış bin dolar ya da üç yüz bin dolar arasında bir ciro ve yanlış hatırlamıyorsam altmış seksen bin dolar arasında net kar elde etmiştik. Ancak bu karların hepsini tekrar tekrar ürüne yatırarak işi bu kadar büyütebildik. Yaklaşık bir sene içerisinde cebimizden çıkan tek para on dört bin dolardı ve ayda otuz bin dolar, kırk bin dolar kadar cirolar yapabilmeye başlamamızın sebebi aslında cebimize karımızı koymak yerine işimize tekrar yatırıp büyütmekti. İsterseniz ilk kar ettiğiniz andan itibaren cebinize parayı koyabilirsiniz. Problem yok ama bu işinizi büyütmeye engel olan bir şey. Cebinizden ekstra paralar sonradan koymanıza gerek kalmasın diye bence bir sene, bir buçuk sene kadar ya da şöyle söyleyeyim, ürünün artık daha fazla büyümek istemediğini anladığınız noktada ya da büyüyemeyeceğini anladığınız noktada artık böyle satışlar, örnek veriyorum ayda bin tane, bin beş yüz tane, artık bunun standartı sizin için neyse ayda yüz tane, yüz elli tane de olur. Bu noktaya geldikten sonra ve artık yüz elliden üç yüze dört yüze çıkmayacağını az çok kestirdiğiniz noktada karınızı yavaş yavaş cebinize koymaya başlayabilirsiniz. Ama ürün, siz iki yüz tane ürün gönderdiğinizde iki yüzü de hızlı bir şekilde bitiyor ve dört yüz gönderseniz dört yüzünün de satacağını düşündüğünüz noktada bence cebinize kar koymayı değil, o karı tekrar işinize yatırıp daha büyük paralar kazanmayı hedeflemelisiniz diye bir tavsiyede bulunabilirim.
Sermaye ile alakalı son bir soru daha soruyorum. yirmi bin dolar ile sizin mentörlüğünüzde bugün başlarsak R O I olarak beklentimiz ne olur?
Return of Invest, yani yatırdığımız paranın geri dönüşü, kar marjıyla karıştıran çok oluyor. Kar marjı dediğimiz şey e, yaptığımız karın ürünün satış fiyatına oranı. Return of Invest dediğimiz şey ise yaptığımız karın bu işe yaptığımız yatırıma oranı gibi düşünebilirsiniz. Ve Return of Invest'in aslında ne kadar para yatırdığınızla bir alakası yok. Benim bu konuda tavsiyem yüzde yüz otuz beş Return of Invest'in altında ürünlere çok girmemeniz. Bu tabii ki direkt olarak bu ürünün Return of Invest'i budur gibi düşünmeyin. O ürünün ortalama bir satış fiyatı vardır.
Eğer siz bu ürünü, örnek veriyorum, yirmi dolara sattığınız bir ürünü üç dolara mal ediyorsanız Return of Invest'iniz çok yüksektir. Ama kötü bir deal'la kötü bir tedarikçiden yüksek bir fiyata ürün aldıysanız eğer bu yirmi dolara sattığınız ürünü on dolara mal ediyorsanız Return of Invest'iniz çok çok düşük olacaktır. O yüzden biz bulduğumuz ürünleri tedarikçimizle, kargo yöntemlerimizle, kargo fiyatlarımızla vesaire her şeyle düşünecek olursak reklamlar, iadeler, Amazon'un aylık giderleri, lansman süreçleri bunları hesaba katmadan organik bir satış üzerinden hesap yaptığımızda yüzde yüz otuz beş Return of Invest'in altında olan ürünlere çok sıcak bakmasak da yüzde yüz onlara kadar, eğer ürün beklediğimizden daha çok ciro yaptıracaksa bize yüzde yüz onlara kadar kabul ediyoruz. Ve bu bahsettiğim giderler çıktıktan sonra da yüzde doksan ile yüzde yüz arasında bir Return of Invest kalıyor genelde. Bu da ürünlere ne kadar yatırıyorsanız onun karşılığını birebir olarak geri almanız anlamına geliyor az çok. iki bin dolarla da başlasak, on bin dolarla da başlasak, yirmi bin dolarla da başlasak Return of Invest değerlerindeki hedeflerimiz bunlardır. Bu arada yirmi bin dolar bence bu işe ilk kez başlıyorsanız, ilk kez bir ürün giriyorsanız harcamanız gereken maksimum sermaye. Ben benden danışmanlık alan insanlara maksimum on beş bin dolarla başlarız. Daha fazlasına gerek yok diyorum. Danışmanlık ücreti dışında onu da söylemiş olayım. Ha, yirmi bin dolar on beş bin dolar arasında çok büyük bir fark yok. Ama bir noktadan sonra artık daha fazla ürün almaya gidiyor. Çünkü daha fazla reklam verelim olmuyor ya da daha fazla lansman yapalım. Bir noktadan sonra gereksiz, eğer ilk sayfanın en üstüne çıktıysanız daha fazla alım yaptırmaya gerek yok. Dolayısıyla on beş bin dolar genelde birçok ürün için yeterli oluyor.
Bir diğer sorumuz şöyle. Bir işte çalışırken veya üç çocuk yetiştirirken Amazon'da private label yapmaya başlayabilir miyim? Yani bu günde, e, bu işe ayırabileceğim zaman kısıtlı anlamına geliyor aslında.
Evet, bu soru da çok geliyor. Genelde net bir cevabı olmayan sorular çok geliyor ve ben bu sorulara net cevap istediğinizin farkındayım. Ama bu kişiden kişiye göre çok değişir. Yani bu kadar param varsa, şu kadar yatırım yaparsan şu kadar ayda ne kadar gelir gibi bir sorunun cevabı nasıl net olmayacaksa, ürüne göre değişecekse bu da aynı şekilde. Yani ben günde iki saat ayırırım, aşırı verimli bir e, çalışma sergilerim. Her işimi hallederim. Bir başkası beş saat altı saat çalışsa bile verimsiz çalışacağı için bir şey ifade etmez. Ortaya bir sonuç çıkmaz. Dolayısıyla yine dediğim gibi cevabı olmayan bir soru. Ama ben şöyle düşünüyorum. Verimli bir şekilde çalışabilecekseniz ürün bulma aşamasına kadar günde iki saat üç saat kadar ayırmanız yeterli olur. Günde üç saat fazla bile olabilir. Çünkü bir noktadan sonra artık ürün araştırırken, yani gözünüzün önünde güzel bir ürün duruyorken bile onu çok göremeyebiliyorsunuz. Bazen hani evde böyle bir şey kaybettiğinizde ararken de aslında bariz bir şekilde ortada duran bir şeyi insan göremeyebiliyor. Aynı onun gibi aslında. Dolayısıyla verimli bir iki saat ayırabiliyorsanız yeterli olur. Ürün bulduktan sonrası için de ben genelde aslında şöyle düşünüyorum. Danışan ve eğitim alan insanlar için düşünüyorum. Zaten nerede ne yapmanız gerektiğini ve bunu hangi kaynaklardan yapabileceğinizi, buna ne kadar para ayırmanız gerektiğini vesaire gibi böyle bütün detayları anlattığım için, aslında bir yol haritası çizerek anlattığım için İnsanlar ne yapması gerektiğini biliyor oluyorlar. Dolayısıyla ürün bulma aşamasında, yani sorumluluğun gerçek anlamda sizde olduğu noktada fazla çalışmanız gerekiyor. Vakit ayırmanız gerekiyor. Ama sonrasında yapılacaklar zaten belli. Günde bir bir buçuk saat ayırmanız bile bundan sonrası için yeterli olacaktır. Tabii ki işinizi ne kadar çok geliştirmek istiyorsanız o kadar çok araştırma yapmanız gerekiyor. O kadar çok öğrenmeniz ve gerekirse uygulamanız gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar çok çalışırsanız o kadar iyidir diyebilirim. Ama genel anlamda bir ürünü oturttuktan sonra o ürün için günde bir saat bile uğraşmanıza gerek kalmıyor diyebilirim.
Merhaba, hangi ülkelerde satış yapıyorsunuz?
Hangi ülkelerde satış yapıyorum? Her markam için satış yaptığım ülkeler değişiyor. Ama her bir markam için ayrı ayrı satış yaptığım tüm ülkeleri toplayacak olursak eğer Amerika, Kanada, Meksika, Avustralya, Singapur, Arap Emirlikleri, İngiltere ve bütün Avrupa olarak düşünebilirsiniz. Avrupa'yı çok tercih etmiyorum çünkü çok fazla regülasyon var, çok fazla kağıt kürek işi var. Çok sevdiğim işler değil bunlar. Gerçekten bir yerden sonra artık gına geliyor. O yüzden Avrupa ve İngiltere dışındaki ülkeler ilk başlarken daha böyle severek başladığım yerler oluyor. İşi artık daha da fazla büyütüp gerçekten tüm dünyada bilinsin istiyorsam, tüm dünyada satılsın istiyorsam Avrupa ve İngiltere'ye daha sonra giriyorum. Ama İngiltere Avrupa'dan bir tık daha iyi diyebilirim. Yani regülasyon anlamında, kağıt kürek işleri anlamında. Onun dışında Avrupa'da satış yapmak için biliyorsunuz V A T kaydı olması lazım ya da orada bir şirket olması lazım. Bunlar zor ve masraflı şeyler. O yüzden birçok insana da aslında tavsiye etmiyorum. Sorunuza cevap vermiş olacak olursam bu ülkelerde satış yapıyorum aslında.
Rusya piyasasını takip ediyor musunuz? Orada ticaret yapma hedefiniz var mı?
Bu, bu videoları izliyorsanız muhtemelen beni yakından takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz benim sekiz tane markam vardı ve geçen sene itibariyle bu marka sayısı beşe düşmüş oldu. üç tanesinde exit yaptım. Bunlarla alakalı da detaylı videolar çekmeyi düşünüyorum e, zaman içerisinde. Şimdi elimdeki marka sayısını azalttıkça daha fazla vakit ayırabiliyor olacağım hali hazırdaki markalara. Markalarımı üçe düşürmeyi planlıyorum bu arada. Yakın zamanda iki tanesi daha satılmış olacak. Şimdi e, elimdeki bu üç tane markayı olabildiğince e, sadece Amazon'da değil diğer bütün platformlarda da satışa açıp daha da büyütüp daha hızlı ve seri bir şekilde markaları büyütüp böyle milyon dolar civarlarına satılacak seviyelere getirmek istiyorum. Dolayısıyla sadece Amazon'da kalmayıp Shopify üzerinden tüm dünyaya satmayı düşünüyorum. Onun dışında Ozon gibi platformlarda da satış yapmayı istiyorum, düşünüyorum ama yakın zamandaki planlarım arasında bu yok. Önce Shopify altyapılarını kurup oradan yürümek istiyorum. Daha sonrasında bu e, Shopify'la da çok kolay ulaşılmayan ülkelerden olan Rusya mesela. Oralarda da yerel marketplace'ler üzerinden e, ürünlerimi satmayı düşünüyorum açıkçası. Evet, yani planlarım arasında var ama çok yakın bir tarihte değil.
Muhtemelen yıl sonuna doğru olmuş olacak.
Ticarete başlamadan önce kırılma noktanız ne oldu?
Bunu birçok insan biliyordur diye tahmin ediyorum. Bilmeyenler için ben sivil hayata atılmadan önce on dört yaşımdan yaklaşık yirmi bir yaşıma kadar yaklaşık yedi yıl boyunca askeri lisede ve harp okulunda, orduda e, öğrencilik yaptım. Ayrıldıktan sonra açık dünyaya geldim ve baktım ki aslında dünyanın işleyişi benim o yedi yıl boyunca orada gördüğümden çok daha farklı. Daha sonrasında işte Bahçeşehir Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik okumaya başladıktan sonra gördüm ki okula verilen para, okula harcanan emek, verilen zaman mezun olduğumda çok yavaş bir şekilde bana geri dönecekti. Dolayısıyla babam da zaten esnaftı, Beylikdüzü'nde bir perdeciydi. Oradan az çok ticaretin ne kadar büyük aslında potansiyeli olduğunu görmüştüm. Fiziki ticaretin kötü yanlarını gördükten sonra bunu nasıl artıya çevirebilirim diye düşünüp online ticareti araştırmaya başladım. Daha sonrasında dövizle nasıl online ticaret yapabilirim araştırmaya başladım. Amazon'u keşfettim. Amazon'u keşfettikten sonra dropshipping, arbitraj, private label ki private label hiç anlatılan bir şey değildi neredeyse. Private label'ı seçtim daha mantıklı olduğunu düşündüğüm için ve iki bin on sekiz başından beri private label yaparak hayatımı idame ettiriyorum diyebilirim. Bugüne kadar sahip olduğum her şeyin aslında kaynağı Amazon ve private label'da girmiş olduğum markalar, ürünler diyebilirim. Yani bir kırılma noktası gibi bir şey diyemem ama zaten çok bariz olan bir şekilde ticaretin mantıklı olduğunu gördüm ve en mantıklı yolunun da private label'ı Amazon'da yapmak olduğunu düşünerek bu yolda ilerledim diyebiliriz.
Amazon Türkiye'den nefret ediyor diyorlar. Çok fazla suspend geliyor. Fikrin nedir?
Ee, şimdi direkt olarak hiçbir özel şirket bir ülkeden ya da bir ülkenin vatandaşından öyle nefret etmez. Ee, ama biliyorsunuz ki arbitrajla ya da işte dropshippingle, dropshipping demeyelim de arbitrajla sahte ürün satan çok fazla Türk var. E, bu bilinen bir gerçek. E, özellikle Türklere karşı bir yaptırım uygulanıyor gibi bir şey yok aslında. Aslında bakarsanız bir sürü Sırp'ın da bir sürü Çinlinin de hesabının aynı oranda neredeyse kapatıldığını görürsünüz ama siz Türk topluluğunu takip ediyorsunuz. Türkçe içerikler tüketiyorsunuz. Dolayısıyla hesabı kapanan Türkleri duyuyorsunuz sadece. Ve bu duyulduğu zaman da birisi çıkıyor diyor ki evet Türkleri sevmiyor Amazon. Ya böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki Türkler yoğunlukla sahte ürün sattığı için hesapları kapanan Türklerin çok olması gayet normal. İşini düzgün yapan insanların hesabı kapanmaz.
Benim mesela private label yaparken bir tane hesabım kapandı sadece. O da bizim kendi bilerek, isteyerek, bilinçli bir şekilde kural ihlali yapmamızla alakalıydı. Onun dışında benim hiçbir hesabım kapanmadı. Maalesef bu yaşanan şeylerden dolayı ve Amazon'un bazı yaptığı ekstra güncellemelerden, bu olaylardan tamamen bağımsız güncellemelerden dolayı Section üç dediğimiz şey devreye girmiş oluyor. Bu aslında Türklerden bağımsız bir olay ama evet, Amazon hesap açılışında şu zamanlar o kadar da yoğun bir şekilde bu problemi yaşamıyoruz ama hesap açılışlarında problem yaşanıyordu bundan bir iki ay öncesine kadar. Ama dediğim gibi bunun Türk olmakla falan hiçbir alakası yok aslında.
Merhabalar hocam. Amazon için Amerika'da nasıl şirket açabiliriz?
Amerika'da nasıl şirket açabilirsiniz? Bir kere her şeyden önce şunu söylemem gerekiyor ki şirket açmak şöyle... Yani şirketi çok ucuz bir şekilde de açabilirsiniz. Şirket açmak pahalı bir şey değil. Ee, çok çok ucuz yöntemlere de açabileceğiniz gibi benim hem eğitimde anlattığım hem de yanlış hatırlamıyorsam YouTube'da birkaç böyle yine soru cevabın içinde söylediğim bir yöntem var. Ee, Delaware Incorporated dediğimiz şirket sayesinde e, site üzerinden bir başvuru yapabilirsiniz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam üç yüz dört yüz dolar gibi bir ücret karşılığında hesabınızı açıyorsunuz. E I N dahil değil yanlışım yoksa, ya da E I N dahil bu fiyat olabilir. Hatta E I N dahil olabilir, onu tam hatırlamıyorum. Girip bakabilirsiniz. E, I T I N, I T I N dediğimiz o numara dahil değil. E, muhasebe ücretleri dahil değil. Beyanlar, e, yıllık beyan yapılması gerekiyor. Bunlar dahil değil. Bu şekilde açabilirsiniz. Ama ben açık konuşmak gerekirse bu tarz konularda daha önce çalıştığım, güvendiğim ve yine aynı şekilde danışanlarıma, kursiyerlerime önerdiğim ve bugüne kadar benim yüzümü kara çıkartmadılar sağ olsunlar, Jestion'la çalışıyorum. Jestion'la çalışmak isterseniz yüzde beş gibi bir indirim kodumuz var bu arada. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten e, üye olduktan sonra Furkan beş kodunu kullanırsanız eğer yüzde beş indiriminiz olur. Ee, onların bir paketi var. Fiyatını tam hatırlamıyorum. Şimdi yalan olmasın, bin iki yüz dolar gibi bir ücreti vardı. Aslına baktığınız zaman üç yüz dolar, dört yüz dolar nere, bin iki yüz dolar falan nere diye düşünebilirsiniz ama muhasebe hizmeti aldığınız zaman, işte I T I N belgesi, I T I N numarası aldığınız zaman, E I N aldığınız zaman, işte yıllık beyan yapıldığı zaman bunların hepsinin ücretini topladığınızda yaklaşık olarak benzer şeye denk geliyor. Oradan direkt tek seferde bir ücret ödeyip alabilirsiniz. Sizlere de yapılması gereken ekstra bir şey olduğunda, örnek veriyorum yıllık beyan zamanı geldiğinde sizlere hatırlatıyorlar, işte belgelerinizi istiyorlar vesaire. O yüzden hiçbir şeyi kaçırmamış oluyorsunuz. Ee, birazcık reklam gibi oldu ama dediğim gibi memnun kaldığımız, uzun süredir çalıştığımız insanlar. O yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim demeyeyim. Bu çok sevdiğim bir şey değil ama Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi e, her şeyin bir parası var. E, bir şeyleri çok çok daha ucuza yaptırabilirsiniz ama sırf bir kuruş iki kuruş daha ucuz diye rezil olmanız bence çok daha sıkıntılı bir duruma sokar sizi. Dolayısıyla bugün iyiler, yarın kötü olabilirler. Ben şuna bakarım arkadaşlar. Bir şeyi size tavsiye ediyorsam her işte bir problem olabilir. Bu hayatın, dünyanın doğasında olan bir şey. Bu problemi yaşattıklarında ya da bu problem bir şekilde onlar kaynaklı olmasa da yaşandığında çözüm odaklılar mı yoksa değiller mi? Sizi rezil etmeye mi oynuyorlar? Ben buna bakarım. Jestion'la bugüne kadar hep çözüm odaklı olduk. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla e, çalışabilirsiniz diyebilirim.
Ürünlerin fotoğraflarını ayarlıyoruz ama video için uçuk fiyatlar ve düzgün yapanı yok, yardım demiş biri.
Yok, düzgün yapanı vardır ee, ama düzgün yapanı çok daha uçuk fiyatlar ister. Ne istediğinize bağlı tamamen. Yani siz e, bir mikrofon tanıtıyorsanız bunu rahatlıkla kendiniz bile çekebilirsiniz e, iyi bir kameranız varsa. Ama örnek veriyorum, yani bebek puseti gibi bir şey e, satıyorsanız eğer bunun e, profesyonel bir video çektirmek istiyorsanız bunun için bir anneye, bir bebeğe ve ciddi anlamda bir prodüksiyona ihtiyacı var. Dolayısıyla bunun için yüksek meblağlar istenmesi gayet normal. Bunlar çok ucuz şeyler değil arkadaşlar. Ben bir araba videosu çektirmek için bile üç dört bin dolar paralar istendi. Dolayısıyla bunlar çok garip şeyler değil diye düşünebilirsiniz. Ee, ama fiyat performans videolar çekebilirsiniz. Her şeyi böyle re- televizyon reklamı kalitesinde bir video çekmenizi kimse beklemiyor zaten. Aksine daha çok U G C videosu dediğimiz aslında böyle insanların gayet böyle mikro influencer diyeceğimiz insanların günlük bir dilde konuşarak gayet böyle amatör çekimlerle ürünü güzel bir şekilde, güzel bir dille, detaylarıyla anlatıyor olması bile aslında bizim için yeterli olabiliyor. O yüzden burada fiyat performansa bakın. Tabii ki çok kötü kalitede videolar için çok yüksek ücretler isteyenler de olacaktır. Ee, bunlar iş bilmeyen insanlar. Siz iş bilmiyor olmayın. Bu işin detaylarını benden ya da birazcık da internetten araştırarak öğrenirseniz zaten size o fiyatları veren insanların portföyüne bakarsanız eğer çalışmaların hangi kalitede olduğunu az çok görüp ona göre bir e, fiyat teklifi siz de yapabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek gerekir ki e, videolar konusunda çok e, böyle profesyonel bir şeyler beklemiyorsanız eğer bizle yine çalışabilirsiniz. Fotoğraf konusunda bizle yine çalışabilirsiniz. Fotoğraf konusunda ekibime güveniyorum gerçekten. Bugüne kadar beni hiç utandırmadılar sağ olsunlar. Ben de her ürünüm için kendi ekibimle ve danışanlarımı da yönlendiriyorum, kursiyerlerimi de yönlendiriyorum. Bugüne kadar kötü iş çıkartmadılar diyebilirim.
Evde tek Wi-Fi var. İki farklı Amazon hesabına girilmesi problem olur mu?
Problem olur. Ee, Amazon bu konularda riskli bir şey. Yani risk almaya hiç gerek yok bence. O yüzden yapmanız gereken şey, çok uzun zamandır söylüyorum. Ben de kullanıyorum. Ee, A W S'nin ya da başka bir şirketin hiç önemli değil.
E, V P S'ini kullanın arkadaşlar. V P S dediğim başka yerlerde V D S diye geçiyor vesaire. Sanal bilgisayar dediğimiz şeyler. Bilgisayara uzaktan bağlanıyorsunuz. Bir bilgisayar satın alıyorsunuz. Uzaktan bağlanabileceğiniz ve o bilgisayara sadece siz bağlanıyorsunuz. O sizin sanal bilgisayarınız olmuş oluyor. Siz evinizdeki bilgisayarınızdan, internetinizden ya da dünyanın neresinde olursanız olun bir bilgisayar üzerinden, bir internet üzerinden o sanal bilgisayara uzaktan erişim sağlıyorsunuz ve orada tek bir bilgisayar oluyor. Hesaba giriş yapılmış. Her hesap için ayrı V P S'ler kullanıyorsunuz. Ben şahsen kendi hem evimdeki masaüstü bilgisayarımda hem de sürekli yurt dışında gezerken kullanmış olduğum laptopumdan direkt o beş tane sekiz tane neyse tüm hesaplarıma girebiliyorum. Ee, kesinlikle ve kesinlikle V P S kullanın arkadaşlar. Sanal bilgisayar kullanın. Çünkü e, hiçbir şekilde en ufak bir risk bile almak istemiyoruz. Kapanırsa hepsi gider çünkü yazık olur.
Private label iş modeli sadece Amazon'da mı yapılabiliyor, eBay'de falan yapılabiliyor mu?
Aslında mantıken private label dediğimiz şey e, bir ürüne kendi markanızı basıp bu markayı da aslında trademark'ını almış bir şekilde yaparak tabii ki ürünlerinizi satmak. Bunu nerede sattığınızın bir önemi yok. Siz isterseniz ürünlerinizin üstüne kendi markanızı basın, pazara çıkın. Bunun adı da private label. Bir dükkan açın, o da private label. Yani sadece Amazon'da yapılan bir iş gibi düşünmeyin. eBay'de de yaparsınız, Amazon'da da yaparsınız, Shopify'da da yaparsınız. Az önceki soruda da anlattığım gibi birden fazla kanaldan satış yapmayı düşünüyorum. Ve bir tane markayı o kanallardan da satacağım. Dolayısıyla sorunun cevabı birçok kanalda private label yapılabilir.
Hocam, bir ürüne renk varyasyonu girmek satışı arttırır mı?
Aslında şöyle, e, renk varyasyonu girdiniz diye sadece satış artacak gibi bir şey yok tabii ki. Ama mantıken bir ürünü tutturduktan sonra eğer mümkünse ikinci bambaşka bir ürün aramak yerine o ürünü daha iyi hale getirmek, daha iyi satışlara ulaştırmak için yaptığımız şeylerden bir tanesi. Eğer yapılabiliyorsa renk varyasyonu, yapılabiliyorsa size varyasyonu yani boyut varyasyonu ya da işte o ürünü tekli ve ikili, üçlü gibi ayrı ayrı paket olarak e, satmak bizim yaptığımız bir şey. E, renk varyasyonu olarak girerseniz ürününüz zaten satıyorsa o ürünü almak isteyen, tıklayan insanlar varyasyon olarak diğer çeşitleri de gördüğünde sizden alma ihtimali daha da artacaktır. Dolayısıyla dolaylı yoldan renk varyasyonu girdiğinizde satışlarınız artacaktır tabii ki.
Hiç başarısız olan ürün girişimi oldu mu?
Bizzat benim girdiğim başarısız ürün e, örneği olmadı açıkçası. Yani başarısız dediğim beklentimi karşılamayan, yine bana para kazandıran ama beklediğim kadar para kazandırmadığı için benim vazgeçtiğim, odağımı, dikkatimi, enerjimi ve paramı başka, daha fazla para kazandıracak ürünlere ayırmak için çıktığım, bıraktığım ürünler oldu. Ama kursiyerlerim, danışanlarım arasından tabii ki başarısız ürünler giren oluyor. Bu e, zaten çok böyle e, saklanacak ya da e, imkansız yok, biz başarısız olmuyoruz diyeceğimiz bir durum yok.
Ama kursiyerlerim ve danışanlarım arasından başarısız olanlar elbette oluyor. Bunların çeşitli sebepleri var. Yeterince ilgi göstermemek, e, ürünü bulduktan sonra ürünün bizim elimizde olmayan şekilde piyasasının çok kötü, dramatik şekilde e, değişmesi ki bu çok çok nadir karşılaştığımız bir şeydir. Onun dışında öyle çok da başarısız olduğumuz bir ürün olmuyor açıkçası. Yani genel olarak başarı oranımız ciddi anlamda yüksek diyebilirim. Bunun da tabii yedi yıllık bilgi, tecrübe, artık hani doğru olan nedir, yanlış olan nedir, bunları nasıl yaparız, nasıl kaçınmalıyız, bunların hepsini artık böyle bisiklet sürmek gibi geliyor bana yeni bir ürün girmek. Dolayısıyla başarı oranımız baya baya yüksek diyebilirim.
Emeklilikte nerelerden gelir elde etmeyi planlıyorsunuz? Şu anda yaptığınız bir plan var mı? Teşekkürler.
Valla bu, bu aralar özellikle e, Reyhan'la da çok sık konuştuğumuz bir şey. Yani benim e, şu an en çok odaklandığım şey Amazon'dan, işte kriptodan ya da diğer gelirlerimden elde ettiğim gelirleri direkt olarak gayrimenkule kanalize etmek. Yurt dışından özellikle e, bu yatırımları yapıp pasif gelir elde etmek. Yani e, daha önce zaten paylaşmıştım. E, Dubai'den satın almış olduğum üç yüz otuz bin dolarlık evin e, bana aylık kira getirisi yaklaşık üç bin dolar oluyor. Bu da öyle tahmin ediyorum ki on bir yıllık gibi bir geri dönüşüm demek ki bu şu anki e, zamana göre. Yani e, ev teslim edildiği zaman evin kendi değer artışı ve evin kirasının artışından e, bağımsız şu an için konuşuyorum. Yani e, dünya genelinde farklı ülkelerde ben her ne kadar Dubai'ye bu konuda sıcak baksam da Reyhan ikinci evimizi Dubai'den almayalım diyor ama ben Dubai'den minimum üç tane ev alıp aylık her birinden üç bin dolar kadar bir e, pasif gelir elde ediyor olsam toplam dokuz bin dolar pasif gelir bana bütün dünyada e, standart ortalamanın altında olmayacak şekilde, hatta neredeyse ortalama üstünde bir hayat yaşatır. Onun dışındaki gayrimenkullerden gelenler hiç hani fazlasını düşünmüyorum. Ya düşünüyorum da burada konuşmaya gerek yok. E, amacım gayrimenkuller sayesinde pasif gelir elde etmek ve dünyanın çeşitli yerlerinde bunu yapmak. Dolayısıyla yaşarken de bütün dünya insanı olarak yaşamak, tek bir ülkeye kendime bağlamamak. İşte Japonya'dan, Avrupa'dan, İngiltere'den, belki Dubai'den, Türkiye'den evler alıp böyle istediğim zaman o evlerime gidip kalmak, kalmadığım zamanlarda da kiraya verip pasif gelir elde etmek benim şu anki hayalim diyebilirim.
Eski eğitimle yeni eğitim arasında ne tür farklar var?
Güzel soru. Bu konuya uzun bir video çekmek lazım aslında ama kısaca cevap verecek olursak ya aslında şöyle, eski eğitimde birazcık daha şu anki halime kıyasla biraz daha kısık bir vizyonla eğitimde e, anlatımlarımı yapıyordum. Yani böyle ayda iki üç bin dolar kazanmak yeter gibi bir kafayla anlatıyordum.
Yeni eğitimde ise e, hem tabii ki daha detaylı videolar var. Üzerine fazlasını e, katmak istedim. E, daha detaylı videolar var, daha güncel videolar var. E, reklam konularına çok daha detaylı giriyorum. Her ne kadar reklamı sadece e, panel üzerinden anlatarak e, size çok bir şey katamıyor olsam da, asıl konunun birazcık da tecrübe kazanmakla alakalı olduğunu düşünsem de eski eğitimde yapamadığım ama yeni eğitimde olabildiğince uygulamalı örneklerle sizlere anlatmaya çalıştım. Özellikle reklam konusunu. Ayrıca yeni eğitimde eski eğitimdeki gibi böyle iki üç bin dolar kazanalım gibi bir vizyonla değil de şirketimizi büyütüp, markamızı büyütüp nasıl iki yüz bin dolar, üç yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar gibi paralara satabiliriz, exit yapabiliriz. Buna birazcık daha kanalize olmuş durumdayım. Genel olarak farklar bunlar aslında. Onun dışında yeni eğitimle alakalı detaylı bir içerik videosu çektim. Şuradan yine ona ulaşabilirsiniz. O videonun içinde de aslında eski eğitimle aralarındaki farklardan ufak ufak bahsettiğimi söyleyebilirim. Evet, bayağı bir soru gelmişti aslında ama içlerinden bana en çok sorulanları seçmeye çalıştım olabildiğince. Umarım sorularınıza sizi tatmin edecek cevaplar vermişimdir. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.